Bugün on iki Haziran iki bin yirmi iki, günlerden pazar. Barcelona'dan otobüsle yaklaşık kırk kırk beş dakika sürüyor. Badalona denen yere geldik. İsmi de benziyor Barcelona'ya. on kilometre kadar bir mesafesi var. Sanki böyle daha bir plaj ve, e, deniz ağırlıklı bir yer gibi burası. Gerçi Barcelona'nın içinden de denize giriliyor bizim evin oralardan. Sağ taraf Belcekız'a benziyor. Ölüdeniz Belcekız'a benziyor. Renk turkuaza da dönmüş bazı yerlerde. İleride ufak tefek yelkenliler var. İnsanlar plajlarda. Burası Badalona.
on iki Haziran iki bin yirmi iki günlerden pazar. Atilla Barcelona'da denize giriyor. Üşüdün mü?
Ya ilk girince üşüdüm. Sonra hoşuma gitti çok. Çıkasım gelmedi. Ben yine giriyorum. Sen gölgeye gir. Biraz çabuk derinleşiveriyor. Çok hoşuma gitti su. Özlemişim herhalde. Bu sene ilk girdim. Yani bizim Akdeniz'deki tadı aldım yani oralardaki, Fethiye'deki, koylardaki. Çok güzeldi.
Buz gibi buz.
Ayaklarımı ıslatmayayım, gel.
Soğuk su.
Şu taraf Barcelona. Biz Badalona'dayız. Belcekız'a benziyor. Karşı taraf Afrika. Tunus mu Cezayir mi? Nereye denk geliyor burası Yasin?